Evet, merhaba arkadaşlar. İki dörtlük eserimiz bir Yahyalı Kerem dizisi. Si'ler, Si bemol iki gelecek. Arıza sesi olarak ona dikkat edeceğiz. Ee, çok farklı yazımlar, çalımlar var bu türküde. Farklı icralar var. Ben de bu türkünün başına saz kısmından değil de işte okudu, okuma kısmından iki e, e, dönümlük bir yerine aldım, buraya koydum. Böyle daha çok geldi içime. E, sindi yani. Öyle yazmak istedim. Siz tabi hangi sanatçıdan hangi tarzda dinliyorsanız öyle de yorumlayabilirsiniz. Önemli olan zaten türkünün ana kalıbını öğrenmek. Öğrendikten sonra kendi yorumunuzu istediğiniz şekilde katabilirsiniz arkadaşlar. Açık renkli klavyemde e, bağlamamda sıkıntı olduğu için koyu renkli klavyeyle çekmek zorunda kaldım. Onun için de özür dilerim arkadaşlar. İdare edeceğiz artık. Hemen başlıyorum. Es, mi, mi, fa, mi, re, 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 mi, re, mi, re, mi. Burada mi, re, mi, re, mi kısmı bir e, saz kısmı okurken yani aramıza girmiş. Burası zor geliyorsa mi, re, mi, re, mi otuz ikiye düşüyor. Burayı mi, re, mi bir karaman şeklinde mi, re, mi alabiliriz arkadaşlar. Yani şöyle es, mi, mi, fa, mi, re, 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 mi, re, mi olabilir. Veya daha iyi bir e, geçiş olsun istiyorsak buraya şöyle de olabilir. La, si, la, sol, la, si, do, re, mi de koyabilirsiniz. Tekniği arkadaşlar deneyebilir. Örnektir. Hangisi size uyuyorsa onu alın koyun. Ya mi, re, mi, ya mi, re, mi, re, mi ya da la, si, la, sol, la, si, do, re, mi. Okurken mi, re, mi çalın genelde. Çünkü daha lezzetli oluyor okuması. Şöyle. Aramıza girmiş dağlar denizler, Bunu da yap. Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun. Oluyor. Kar yağmış yollar. Neyse çok da uzatmayayım. Böyle böyle farklılıklar olabilir arkadaşlar. Ee, şimdi burası iki tekrarlı şeklinde alıp devam ediyorum. Es, mi, mi, fa, mi, re, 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 mi, re, mi, re, mi, es, mi, mi, fa, mi, re, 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 mi, re, mi, re, mi, es, mi, mi, fa, mi, re, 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 es, la, si, do, re geldi. Sonra es, do, re, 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 si, do, do, si, re, do, re, es, si, do, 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 si, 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 la, do, si, do, es, si, la, do, si, si, la, la karar. Dönüşü var. Dönüşünde iki de oraya es yazmışım. Dönüşünde s'ten alacağız. Çünkü es, la, si, do, re ölçü bitiminden sonraki re'yi almış olduk. E, notada görürsünüz. Dönüşteki iki de yazdığım üstte bir re'nin üstünde es var. Dönüşte yani karardan sonra dönüş var. Orada re ile değil es ile başlayacağız. Es, do, re, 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 si, do, do, si, re, do, re, es, si, do, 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 si, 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 la, do, si, do, es, si, la, do, si, si, la, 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 la şeklinde bitiyor. Sonra okuma kısmına geçiyor. Okuma kısmında yine en baştakini çalacağız. En baştakini ben burada altı kez yazdım. Şam'da altı kez okunsun diye. Bazıları dinledim yedi kez okumuş. Bazıları beş kez okumuş. Yani oradaki e, okuma kısmını tekrarla alakalı o. Şimdi ben e, burayı bir örnekleyeyim. Aramıza girmiş dağlar denizler, gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun. Kar yağmış yollara, örtülmüş izler, kapanmış izler. Altı kere okudum. Yedincisinde kapanmış izler, re, re, la, si, do, re. Gele bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun. Sen bul diyorsun. Bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun. Sen bul diyorsun. Fark ettiyseniz o arada kendi yorumu ekledim. Notasyonda bunlar yok. Teknikler geliştikçe kendinize oraları eklersiniz. Umarım karışık olmamıştır. Hadi kolay gelsin.